Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oda vlogu yapacağım. Hazırsanız. Ev vlogu. Burada dolap, üstte oyuncak kutuları falan filan. Venom oyuncağım, figürler. Şurada şöyle şeyler. Dolap, okul hazırlıklarım, aslanım, yatağım, hop, koltuk. Ceylin'in yatağı, o da şu alt kısım. Halı, <laughs> perde, şu oyuncak dolabı, timsah falan var işte. Daha sonra hemen oturma odasına geçelim. Evet arkadaşlar, burada kardeşimin çaydanlık seti. Daha sonra bu. Adı nedir bunun? <laughs> Mutfak şeyi. Daha sonra şu hamurlar. Telefonu kardeşimin. Masası. Masa. Bildiğin sehpalar. Bizim televizyon altı. Televizyon mobilyası mı ne işte, öyle bir şey oluyor. Kocaman televizyon. Burada kaplumbağalarımız var. Ne yapıyorsunuz la? Allah. Çok tatlılar. Anam ters döndü. Hemen düzelteyim, dur. Düzelttim. Sorun yok. <laughs> Allah Allah. Koltuklarımız var. Burada da koltuk. Burada da, burada da, şurada da. Daha sonra burada çiçek. Anne şurada bir bambu. Bir daha ters dönme he. Daha sonra robot süpürge. Şurada bu. Daha sonra mutfakta leğendir, el freydir, her şey var işte. Şöyle fırın, çamaşır makinesi falan. Masa. Daha sonra balkona geçeceğiz. Ama bir dakika. Arkadaşlar burada anneler gününde anneme aldığım çiçek. Koltuklar, masa, diğer koltuklar ve şunlar. He arkadaşlar, bu arada aklıma bir de dur, perdeler, cam balkon şeyi. Arkadaşlar balkondan çıktım ama bu arada artık haftada bir mi video gelir bilemem. Çünkü okullar açılıyor, o yüzden. Aklıma gelmişken dedim, diyeyim dedim. Burada koridorumuzun çiçeği, halı, kapı, dolaplar, odalar, klasik tuvalet, annemlerin yatak odası falan filan. Neyse arkadaşlar, o zaman hemen artık videomuzun sonuna geliyoruz. Hadi o zaman arkadaşlar, görüşürüz. Bye bye. Allah.